10 Nisan Cuma günü akşamüstü saatlerinde başlayan karın ağrısı şikayetiyle soluğu hastanede alan Marmaris'in Karacasöğüt Köyü muhtarı 59 yaşındaki Erol Tosun aynı günün akşamında hayatını kaybetmişti. Tosun'un ölüm sebebinin Muğla Adli Tıp Kurumu'ndan gelecek olan otopsi sonucuyla duyurulacağı söylenmişti. Bunun üzerine Tosun'un hayatını kaybettiği hastanenin başhekimi Doktor Ünsal Aybek bugün bir basın toplantısı düzenleyerek Tosun'un ölümüyle ilgili bilgi verdi.
Hasta bize cumartesi günü akşam üzeri saat 4.30 sıralarında geldi. Karın ağrısı nedeniyle, şiddetli karın ağrısı nedeniyle. Onun dışında başka herhangi bir bulgusu yok. Batın muayenesi normal. Nabazanları normal alınıyor. Kalp ritmik, akciğer, her şey normal. Sadece karın ağrısı nedeniyle geldi. Tetkiklerini yaptırdık. Zaten devlet hastanesinden bize geldi. Orada gitmişler, öğlen ağrı geçmeyince biz başka yere gideceğiz demişler. Orada ultrasonu yapılmış, ultrasonu normal. Muayenesi normal. Fakat aradan 2-3 saat geçti. Biz tedavisine başladık da bu arada gözleme aldık, yatırdık. 2-3 saat geçti, birden fenalaştı. İşte solunumu durdu, kalbi durdu, bilmem müdahale ettik. Fakat kurtaramadık.
Elimizde Tosun'un ölümüyle ilgili herhangi bir bulgu olmadığı için bu ölümü şüpheli ölüm olarak kabul ettik diyen Aybek, bu nedenle Adli Tıp Kurumu'ndan otopsi sonucu istediklerini söyledi.
Otopsi sonucunda da disekan aort anevrizması dediğimiz, yani kalpten çıkan ana damarın yırtılması diye tabir edebileceğimiz bir olguyla karşılaştık. Anevrizma son derece mortal, yani çok ölümcül seyreder. Bazen akut tablo dediğimiz böyle bir saat, hatta yarım saat içerisinde insanı öldürebilir. Hiçbir bulgusu yoktur insanın, birden ağrısı başlar. Hasta 2 saat 3 saat içerisinde, bilemediniz 10 saat içerisinde ya da 5 saat içerisinde, bazen 1 saat içerisinde kaybedilir. Ve buna da yapılabilecek herhangi bir müdahale zaten tanı konmadan hasta ölür bu durumda. Yani çok nadir gözükür ama maalesef bize denk geldi, öyle söyleyeyim yani.
Aybek, gideceği her hastanede aynı son bu hastamızı bekliyordu dedi.
Şanssızlık bize denk geldi. Biz bu hastayı alıp ambulansa koyup sevk etseydik böyle bir şeyle konuşmuyor olacaktık ama yolda ölürdü bu hasta. Ama hastanın genel durumu yola gidebilecek durumda değildi. Geldiğinde karın ağrısı nedeniyle. Maalesef kaybettik hastayı. Bunun sebebi de aort anevrizması dediğimiz, yani disekan aort anevrizması dediğimiz bir hastalık. Son derece mortal seyreder. Türkiye'de bir ya da iki merkezde müdahale edilebilir. Onların sonucunda da müdahale ettiklerinin sonucunda genelde 48 saat içerisinde hasta eksi olur. Yani ölür.
Aybek, 50-70 yaş arası insanların %80'inde hipertansiyon vardır. Damar sertleşmesi ve damar yüzeyinin bozulması da bu sebeptendir. Bazen tesadüfen yakalarız bu damarın genişlemesini. Böyle durumlarda hasta hiçbir bulgusu yokken kurtulabilir dedi.
Bu damar içerisini damarın yırtıp da pıhtılaşmaya başladıktan sonra bunun müdahalesi hem son derece zordur hem de kurtulma şansı çok nadirdir yani milyonda birdir. Yani öyle o derece diyeyim yani. Yani rakam belki söylemem yanlış olur da çok nadirdir yani. Bunu da zaten bunun müdahalesini de yapabilen Türkiye'de bir ya da iki tane merkez vardır. Yani bu hastanın o yere gitmesi, tanı konması yani mümkünatı olmayan bir şey gibi bir şey, mümkünatı olmayan bir şey yani öyle söyleyeyim. Bu aort dediğimiz ana damar vücudun tüm kanını bir dakikada boşaltır. Küçücük damarın tıkanması yaşamla bağdaşmıyor mesela kalpteki. Bu ana damar yani bu vücudun kanının tamamının geçtiği bir, yani hepsinin geçtiği bir damar. Onun tıkanması yaşamla bağdaşmaz yani. Mümkünatı yok yani kurtarılmasının.
Öte yandan Doktor Aybek şiddetli karın ağrısının birçok hastalığın belirtisi olabileceğini de söyledi.
Yani apandisit de şiddetli karın ağrısı yapar. Kist rüptürü dediğimiz bir hastalıkta yani bayanlardaki kistlerin yırtılması da bir karın ağrısı yapar. Mide ağrısı da bir karın ağrısı yapar. Ne bileyim pankreas bezi iltihabı da karın ağrısı yapar. Yani ben size şiddetli karın ağrısı yapabilecek 100 tane hastalık sayabilirim. 100 tane hastalıktan bir tanesidir. Maalesef bizim bu mesleğin şanssızlığı ama insanlara biz bunu, yani halka bizim bunu anlatmamız çok zor böyle durumda. Çünkü adam diyor ki işte diyor yürüyerek geldi öldü ama işin iç yüzünü bilmiyor. Bu evde de olsa böyle bir şey başına gelebilir. Üniversiteye de gitse başına gelebilir. Yani normal bir başka bir hastaneye gitse de başına gelebilir böyle bir şey.